Uf, çok yorgunum ya. Kalkmak zorundayım. Of, kalkayım da elimi yüzümü yıkayayım. Çık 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 çık. Tamam. Evet, saçımı tarayayım. Tamam. Yok, böyle daha iyi. Evet, saçımı taradım. Tamam. Maske takayım yüzüme. Bugün dışarıda yağmur var. Uzun kollu giyeyim. Maalesef ayrılmak zorundayım. Okula geç kaldım. Kaykayla gideyim en iyisi. Bugünlük kaykayla gidiyoruz. Bugün taksi paramız yeterli değil. 2 TL veriyor annem. Kızım 3 TL olsun diyorum. Hayır, 2 3 TL sana ne yapıyor? Ne yapıyorsun diyorlar. Scooter alana kadar onları aldım. Geldim. Ay, yeni sınıfa gelmişim. Gideyim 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 gideyim. Nerede? İngiliz. İngiliz. Çocuklar, bugün sınav yapıyoruz. Evet. Sınavımızı yapın. İngilizce sınavınız. Of, sınav gene. Sınav çok zor. Çık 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 çık. Yarım saat sonra. Of. Bitti. Çocuklar, testlerinizi masaya bırakın. Din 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 din. Teneffüs. Biraz kitap okuyayım en iyisi. Teneffüslerde en sevdiğim şey kitap okumak. Birazdan beden eğitimi dersimiz var. Ay, kantine oturayım. Ay, kantinden de bir şey alayım. Ah, kantinden bir şey alacağım da. Ne almak istersin küçük kız? Ben bir tane pizza alayım. Tamam. Ha, pardon, cips cips tamam. Al bakalım. Parası oha burada tamamen. Ben çok zenginim. Okulun en zengin kızı benim, anladınız mı? Bütün burayı satın bile alabilirim. Ha, kahve işte. Tam da istediğim kahve. Ha, kahve işte. Okurken en sevdiğim şey kahve içmek. Da la da. Aha, zil çaldı. Sınıf okuyarak gideceğim. Çok güzel kitap. Kitaplar nedense çok güzel olur da bu kitap başka.
Ayşe de müdür odasına gelir misin? Tamam. Buyurun. Ne olmuştu? Senin hakkında bir sürü suç ve iddia var. Arkadaşını itiyor musun? Yok, gitmiyorum. Öyle görünüyor. Ya ben hiç arkadaşım yani teneffüsten en çok kitap okurum ben. Tamam, gidebilirsin. Ay ne oldu ben anlamadım bile. Nerede teneffüsler? Çocuklar beden eğitimine gelin. Şimdi serbestsiniz, oynayabilirsiniz. O serbestmiş. Of, kitap okuyayım gene. Bir zamanlar bir tane çekirdek varmış. Bir gün sahibi çekirdeği işlemek istemiş. Ve çekirdek işlerken onu hiç işlememiş ve görememiş. Bütün çekirdekler bitmiş ve annesine demiş ki anneciğim buyur, çekirdeklerin hepsi bitti. Hemen çöpe atayım mı demiş. Kız annesi evet demiş. Ve annesi çekirdekleri çöpe atmış. Ve artık onlar geri dönüşüme yollanmış. Geri dönüşüme yollanan kişi şaşırmış. Bu ne biçim bir şey böyle demiş. Çitlenmemiş, atılmış. Saçma değil mi demiş. Benim de canım çekirdek çekti. Aslında kantinde var ama sonra alırım. Neyse. Zilinde o. Gene mi zil? Ah, neyse kitap okumaya devam edeyim kantine gitmek. Ve bir gün çekirdek gene başka bir çekirdeğin içine daha konulmuş. Çekirdek. Ah geldim. Bana bir tane çekirdek verir misin? Buyur. Ah, tamam. Şurada çitli çitli yiyeyim. Okumaya devam edeyim. Ve gene aynı sahip ona kavuşmuş. Of, ben de bugün kitap okumasam iyi olurdu gibi. Ödevlerimi çalışayım hatta şuradan da birazdan. Hı? Tamam. Şuradan da bir yandan da çekirdeğimi içleyeyim. Hı, nefis. Tuzlu. Tuzlu benim en sevdiğim. Din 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 din. Şimdi ise bilgisayar dersi. Evet çocuklar, bilgisayardan ödevlerinizi çalışın bakalım. Ödevlerinizi çalışın bakalım. Orada sakın oyun oynamayın. Sen ne yapıyorsun bakayım? Şey öğretmenim. Nur, bak bu kaçıncı oldu? Eğer bir daha oyun oynadığını görürsem disipline gidersin. Ve sen de Murat, sen de kaçıncı oldu bak. Gene oyun oynuyorsun. Sen disipline gidersin he. Tamam öğretmenim. Bakın bu sınıfta kim oyun oynuyor? Öğretmenim Robux alacaktım. Annem kredi kartını verdi. Ben de gittim oyun Robux alacaktım. Robux'un teneffüste alsaydın ya. Unuttum öğretmenim.
Bir daha unutma o zaman. Öğrenmiş oldun. Of, gene bitti bu derste. Artık eve gidebilirim. Of, gideyim. Artık. Disco parti başlasın. Kulüp. Kulüp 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 kulüp. Ve uyur. Evet arkadaşlar, günlük rutini yap demiştiniz. Günlük rutini yaptım. Birazdan oda turu gelecek arkadaşlar. Arkadaşımı tanıtmam maalesef çekemeyebilirim diye düşünüyorum. Orayı silebilirsiniz arkadaşlar. Maalesef çekemeyeceğim gibi görünüyor. Ama gene de çekmeye çalışırım. Eğer çekilsek şansımıza yani. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Birazdan oda turu geliyor. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi oda turunu çekiyoruz. Arkadaşlar ev turu yapacağım. Yani hepiniz ev turu diyeceğiniz için ev turu yapıyorum. Aa, evime birisi geldi. Bakayım be. Bir dakika, bu kimdi? Hatırlayacağım bak, çıkartacağım bir yerden. Dokunayım bir. Kimdi? Saklanıyor bak, salağa bak. Ya gel lan. Ya gelsene buraya. Arkadaşlar gelmiyor. Atacağım ya evinden. Korkma korkuyor. Tamam atmam, gel. Arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışığı da yapacağız. Şimdi bütün gün boyunca yanımıza dolaşacak bu minik. Burası mutfak, banyo yani mutfak. Kaliteli mutfak. Burada fırın var. Bakın açılıyormuş hatta. Evet. Burası benim odam arkadaşlar. Odada yatıyorum. Burada elbiselerim var. Burada. Neyse in be küçük kız. Burada böyle banyomuz var. Gerizekalı kız, neden kapattın? Biraz <laughs> salağım arkadaşlar, o yüzden derim. Burası kapı girişi arkadaşlar. Hatta bir çocuk için böyle bir şey de yapalım. Küçük bebeğimiz için. Aa, bu suda kaldı. Heh. Arkadaşlar ondan sonra burada bir tane arkadaşlar gizli geçit var. Tuvaletimizin yani geldiği zaman hemen acele etmeyin, korkmayın. Bakın buradan hemen bir labirent var. Ondan sonra burada annem gel yatıyor. Aslında annemle ben yatarım korkumdan. Burada annemgilin bilgisayarları var. Gerçekten doğru değil. Burası Kubat abimin odası. Arkadaşlar buraya Kubat. Annem gelin odası farklı. Annemin gelin odası yok. Babam zaten salonda yatmayı sever. Evet.
Burası yani güzel bir balkon arkadaşlar. Burası böyle kaliteli bir balkon. Ben burayı çok severim arkadaşlar. Burası çok güzel. Ay küçük geldi. Ay küçük geldi. O da geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu kadar kısa olacağını hiç düşünmedim. Böyle detaylı göstereceğim bir şey yok ama gerçek oda turu da getiririm yani. Hemen böyle şaşırmayın. Küçük de evde boğuşuyor. Küçüğüm dur bir. Seni evden koymam ben artık. Dur dur. Ben senin en iyi annen olurum, dur. Anne olmayı severim ben arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Burada benimle oynamak istiyorsanız, hala beni takip etmediyseniz adımı da göstereyim size. Adım Lahana. Tipim bu şekilde arkadaşlar. Tipimi değiştirdim hatta ben arkadaşlar. İsterseniz göstereyim çünkü bilmediğiniz var yoktur. <laughs> Yani farklı bir karakter yaptım. Bakın bu şekilde karakterim arkadaşlar. Bakın bizim kız üst katı çıktı. Bu şekilde karakterim. Bakın havuza girdi arkadaşlar. Ece <laughs> adını Ece koydum. Ece dur kız. Ben de geliyorum arkadaşlar. Aa burada. Küçük seni. Küçük bücür. Bu benim arkadaşım mıydı? Benim bir dakika, bu benim arkadaşlıklarımdan mı mıydı? Evet. Yok bir dakika, bu değil. Nerede o? Bir dakika, kucağımdan indi. Not friend, not friend, not friend. Yo değil. Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bugün kodun geldik. Görüşürüz.